Merhaba, TID'nin TG-5A modelini tanıtacağım. Zello uyumlu BasKonuş el telsizi. Cihazın boyutları bu şekilde. Şık, eli dolduran geniş ekrana sahip. Güzel bir model. Cihazı üst taraftan açıyorum. Bu bir yandan açılsın. Kutu içeriğine bakalım. Kutu böyle bir kraft kutuyla geliyor. Burada cihaza ait bilgiler var. E-mail numarası, seri numarası gibi. Sade bir kutu. Kutu içeriğinde kullanma kılavuzu çıkıyor. 5000 mAh batarya kapasitesine sahip lityum iyon bataryası. Batarya üzerinden de aynı zamanda Type-C ile şarj edilebiliyor. Cihaza ait kemer klipsi. Cihazın üzerine takıp belinizde taşımanız için. 4G uyumlu, 4G, 3G uyumlu GSM anteni. Şarj aleti, masaüstü şarj aleti, askı ipi, cihaza ait adaptör ve Type-C şarj kablosu ve cihazın kendisi. Kutu içeriği bu şekilde. Kutuyu kaldıralım. Aynı anda cihazımız açılmış oldu. Şimdi cihaz ilk açıldığında bu şekilde bir ekran karşılıyor bizi. Türkçe menüye sahip. Gördüğünüz gibi 4G internet var şu anda. Sim kart takılı. Menü yapıyorum. Burada iki tane seçenek var. Birisi cihaza ait ayarların bulunduğu seçenek. Diğeri de Zello uygulaması. Ayarlarda ne yapabiliriz ona bakalım. Ayarlarda Wi-Fi isterseniz Wi-Fi tercih edebilirsiniz. Yani bulunduğunuz ortamda Wi-Fi varsa ya da telefonunuzdan Wi-Fi alarak da internete erişebilirsiniz. Onun dışında mobil veri var. Mobil veriyi kullanabilirsiniz. Şu anda olduğu gibi cihaza Turkcell hat takılı. Mobil veriden de internet alabilirsiniz. Onun dışında Bluetooth var. Ekranın parlaklığıyla alakalı, uyku moduyla alakalı menümüz var. Konum menüsü var. Dil seçenekleri var. Ve cihaza ait bilgiler burada görünebiliyor. Zello hesabınız var olduğunu düşünerek bunu yapıyorum. Ben şu anda kendi hesabımı tanıttım. Menü tuşuna bir kere basıyorum.
Zello hesabıma şu anda giriş yaptı. Zaten oturumum otomatikmen açık olarak burada görüyorsunuz. Burada kişiler var. Kanallar var. Kanala mesela giriş yapalım. Şu anda bu kanaldaki kişilerle görüşebilirim. Kanalda yalnızca iki kişi var. Aynı zamanda benim telefonuma da bağlı, görüyorsunuz. Ben buradan anons ediyorum. Telefonumdan ses geliyor. Cihaz kontrol. Evet. Bu şekilde taksicilerin de falan sıklıkla kullandığı bir uygulama zaten. Ücretsiz olarak internetin bulunduğu her yerde mesafe sınırı olmadan rahatlıkla görüşebilirsiniz. Onun dışında biliyorsunuz Zello uygulamasının diğer ayarlarında işte geçmiş dinleme, kanal ekleme, kanal çıkarma gibi tüm ayarları buradan kendiniz rahatlıkla yapabilirsiniz. Çıkış yapabilirsiniz. İşte yeni hesabınız varsa hesabınızı ekleyebilirsiniz. Benim tavsiyem şöyle olacak. Mesela Zello hesabınızı daha geniş ekranlı bir telefonunuzda tanımlayarak kanallarınızı, kişilerinizi Zello hesabınıza ekleyerek şey yapabilirsiniz. Sonrasında oturumu açtığınızda tüm ayarlarınız otomatikmen cihaza aktarılmış olacak. Diğer özelliklerinden bir tanesi masaüstü şarjını gördük. Onun dışında burada Type-C ile şarj edebilirsiniz. Mesela taksici arkadaşlar araçlarında çok kullanıyor bu tür uygulamaları. En büyük sorunlarından bir tanesi de şarj problemi. Buradan şarj edebilirsiniz. Onun dışında bataryanın altında da yine bir şarj yuvası var. Oradan şarj edebilirsiniz. PTT tuşu yan tarafta standartlardaki gibi. Buraya basıp konuşabiliyorsunuz. Böyle kibar bir model. Batarya kapasitesi çok yüksek dedik. 30 saate kadar bekleme süresi var. Bu da gayet makul. Rahatlıkla işlerinizde kullanabilirsiniz. Hobi amacıyla alıp hobide de kullanabilirsiniz. Sohbet amacıyla Zello'da zaten birçok oda var. Odaya girip kullanabilirsiniz. Cihazımız bu şekilde.